Hattına hoş geldiniz. For English press nine.
No.
Sipariş vermek için biri, en güncel kampanyalarımız hakkında bilgi almak için sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen bekleyiniz.
Domino.
Dominos Dünyası'na hoş geldiniz ve kurbanlı olabilirim.
Merhaba, ben eee, biz şimdi parti yapıyoruz da eee, domino var mı sizde?
Evet.
Me- şey Monopoly falan aldık Domino's'ta siz,
Efendim? Fatih.
şey parti yapıyoruz.
Şimdi e, öncelikle bilgilerinizi oluşturalım. Ersin Özkürt adına bir kayıt var burada, doğru mudur? Etiler Mahallesi Bilgi Sokak.
Yok, hayır, ben Nişantaşı'ndan arıyorum. Biz evde parti vereceğiz.
Tamam, bilgilerinizi oluşturalım öncelikle. İsim ve soyisim öğrenebilir miyim?
Nadide Gül.
Nadide Hanım, İstanbul'un hangi ilçesinden arıyorsunuz?
Ben Nişantaşı'ndayım.
Yani Nişantaşı nereye bağlıdır ilçe olarak?
Ya bilmiyorum, yeni taşındım da eee, şey sadece eğer yoksa bilmiyorum. Eee, şimdi biz parti yapacağız.
Evet.
Arkadaşlarım eee, domino olacağını söyledi.
Domino derken Domino's Pizza mı istiyorsunuz?
Yok, pizza değil ama Domino's değil, bu dominolar E, İngilizce çoğaltması olduğu için arkadaşlarım siz de buluyorsunuz.
Öldüm şu an.